Aşağı yukarı 40 yıldır mesleğimi yapıyorum kulak burun boğaz uzmanı olarak. Burun ameliyatlarının tam oturması için en az 6 ay geçmesi gerekiyor. Bazen 8 ay, bazen bir seneyi de buluyor. Ameliyattan sonra burnun şekli genelde ortaya çıkıyor. %80-90'ı çıkıyor.
Ve en çok merak edilen durum da şu hocam, ameliyat sonrası süreç nasıl gerçekleşiyor? Burun tam olarak ne zaman iyileşir? Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Hasan Poyraz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz hocam.
Sağ olun.
Hocam çok son zamanlarda çok sık yapılan burun ameliyatını konuşacağız ve aslında bu konuları konuşmadan önce ilk olarak sizi biraz daha yakından tanıyalım istiyorum.
Hı. Evet. Hı.
Kaç yıldır sektördesiniz? Ne tür ameliyatlar yapıyorsunuz daha çok?
Aşağı yukarı 40 yıldır mesleğimi yapıyorum kulak burun boğaz uzmanı olarak. Tabii ilk zamanlarda gençliğimde daha çok kulak burun boğazı kapsayan diğer ameliyatların tümünü yapıyordum ama son 10-15 yıldır tamamen burun estetiğine yönlendim ve burun estetiğini yapıyorum.
Çok sık yapılan bir ameliyat değil mi hocam burun estetiği?
Evet. Şu an son zamanlarda burun estetiğini yaptıran insanların sayısında çok artış var. Bu ameliyatı yapan doktorların sayısında da bayağı büyük artış var.
Evet.
Genç doktorların çoğu, kulak burun boğaz uzmanı doktorların çoğu burun estetiğini yapmaya başladılar son zamanlarda.
Evet. Hocam aslında şöyle dediğiniz gibi çok sayıda doktor var ve insanlar doktor araştırırken güvendiği bir doktoru bulmak istiyor.
Hı, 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 hı.
Ben de o süreçte aklıma ilk gelen doktor siz oldunuz.
Evet, evet. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Buradan izleyenlerimiz de görsün, doktorum, burnumun eseri doktorumdur.
Sağ ol. Evet, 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 evet,
Çok memnun kaldım çünkü ben doğal bir burun yapmak istiyordum.
evet.
Buradan hocam size tekrar teşekkür ederim istediğim burnu yaptığınız için.
Hı, hı, hı,
Şimdi onu da sormak istiyorum. Tam olarak ne tür ameliyatlar yapıyorsunuz?
hı,
Fonksiyonel mi yoksa sadece şekil olarak mı?
hı. Şimdi kulak burun boğazcı olarak sadece estetik yönüyle ilgilenmiyoruz. Fonksiyonel yönüne de önem veriyoruz. Bana gelen hastaların çoğunda deviyasyon sorunu var. Konkalara büyük oluyor. Yani nefes almasını, burundan nefes almasını engelleyen iç sorunlar da var. Bunun dışında bu ameliyatı yaptırırken burnunun da biraz düzelmesini isteyen hastalar oluyor.
Peki hocam son zamanlarda ben şunu çok duymaya başladım. Bazı ameliyatlar çok uzun sürüyor.
Hı, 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 hı.
5 saat süren ameliyatlar da var. 1 saat, 1,5 saat aralığında süren ameliyatlar da var. Siz ameliyatları açık mı yapıyorsunuz yoksa kapalı mı?
Ben kapalı yapıyorum. Yüzde yaptığım ameliyatların büyük çoğunluğunu kapalı yapıyorum. Bazen açık ameliyatı yaptığım da oluyor. Tip plastilerde, yani revizyon ameliyatlarında, yani halkın anlayacağı şekilde tekrar ameliyat olmuş, tekrar düzeltilmesi gereken ameliyatlarda bazen açık ameliyatı yaptığım da oluyor.
Hangisi daha iyi peki hocam?
Kapalı ameliyat daha iyidir. Hem kısa sürer hem daha az travmatik oluyor. Ama kapalıya yapmak için çok büyük tecrübe gerekir” Genç doktorlar kapalıyı öğrenemedikleri için daha çok açığı tercih ediyorlar.
Evet.
Ama açık ameliyatlar da uzun sürüyor. 3 saat, 4 saat gibi bir zaman sürecinde yapılıyor.
Sizin ameliyatlar ne kadar sürüyor hocam?
Benim ameliyatlarım en fazla bir saat sürer. Bu bir saatin içinde deviyasyonu varsa, kemik eğikliği varsa onu düzeltiyorum. Konkalara, yani burun etleri de büyükse onlara da küçültüyorum. Artı estetik yapıyorum, burun estetiği. Toplam bir saati buluyor.
Peki hocam, bazı burunlarda kıkırdak eklemek gerekiyor.
<clears throat>
Kıkırdakları nereden alıyorsunuz diye sorayım. <laughs>
Şimdi son zamanlarda bir moda çıktı. Kostal kartilaj diyorlar, kaburgadan kıkırdak.
Evet.
Ben kaburgadan kıkırdak almıyorum. Hiç de gerek yok. Çünkü hastanın burnunun içinde kıkırdak, bolca kıkırdak var. İhtiyaç duyulan kıkırdakların bir kısmını oradan alıyorum. Ama bazen revizyon ameliyatları gerektiren durumlarda ki o burnunun sırtında çökmeler, mökmeler olduğu zaman kulaktan da kıkırdak alıyorum. Kulağın işte şu bölgesinde konkal kartilaj diyoruz. Oradan kıkırdağı aldığımızda kulakta herhangi bir deformasyon, herhangi bir şekil bozukluğu olmuyor.
Peki hocam, revizyon ameliyatları neden oluyor ve ne sıklıkla gerçekleşiyor?
Şimdi revizyon ameliyatı her doktorun başına gelen bir olaydır. Benim de revizyon ameliyatlarım vardır.
Evet.
Ancak sıklık derecesi önemlidir. Bazı doktorların çok olabiliyor, bazılarının az olabiliyor. Bu tecrübeyle ilgili bir şeydir. İyi tecrübesi olan doktorun revizyon ameliyatları daha azdır. Mesela benim revizyon ameliyatlarım 10 taneden bir tane diyebilirim.
Ya, çok güzel.
Ki o da basit bir müdahaleyle düzeltebiliyoruz.
Çok fazla, yani uzun sürmüyor ilk ameliyat gibi.
Yok, yok, hayır, hayır. Yani 10-15 dakikalık bir şey.
Ve en çok merak edilen durum da şu hocam, ameliyat sonrası süreç nasıl gerçekleşiyor?
Şimdi ameliyat yaptığımız hastalar bir gece hastanede kalıyorlar. Ertesi günü evine gidiyor. İşte ilaçlar veriyoruz.
Evet.
Nasıl besleneceğini söylüyoruz.
Nasıl beslenilmeli bu arada ameliyattan sonra?
Yani tansiyonunu yükseltmeyecek gıdalarla, yani tuzlu olmayacak, işte aspirin, kan sulandırıcı olmayacak, çok sıcak olmayacak gibi.
Evet. Evet.
Hasta bir hafta sonra muayenehaneme geliyor. İşte ameliyatta deviyasyon ve konka ameliyatını da yaptığımız için silikon tampon koyuyoruz burun içine. Delikli silikon tampon. Bu delikli olduğu için kısmen nefes almayı da sağlıyor. Burnunu da estetikle birlikte yaptığımız için burnunu da alçılıyoruz silikon alçıyla. Bir hafta kalıyor. Bir hafta sonra muayenehanemize geldiğinde hem silikon tamponunu hem de burun üzerine koyduğumuz alçıyı çıkarıyoruz. Sonra bir bandaj koyuyoruz. 4-5 günlük ten renginde bandaj koyuyoruz. O bandajı da 5 gün sonra geliyor, alıyoruz. Ondan sonra bitiyor. Tabii ondan sonra birkaç defa kontrole geliyorlar. İşte ayda bir veya iki ayda bir.
Evet, kontroller devam ediyor.
Evet.
Peki burun tam olarak ne zaman iyileşir?
Şimdi burun ameliyatlarının tam oturması için en az 6 ay geçmesi gerekiyor. Bazen 8 ay, bazen bir seneyi de buluyor.
Ama ameliyattan sonra burnun şekli genelde ortaya çıkıyor. %80-90'ı çıkıyor. Fakat minimal şişliklerin tam geçmesi için bir süre geçmesi gerekiyor. İşte o 6 ay veya 8 ay veya bir sene.
Ödemin geçmesi ne kadar sürüyor peki?
İşte ödem dedim.
Ha, şişlik.
Ödemin geçmesi.
Ha, tabii.
Tabii şişlik ödemin geçmesi için.
Yani tam anlamıyla iyileşmesi için burnun bir yıl olması gerekiyor.
<clears throat> Yani bir ay sonra normal, ya hatta 15 gün sonra normal sosyal yaşantısına geçebiliyorlar hastalar.
Ya ben hocam burnun oturması açısından sordum.
Tam oturması, milimetrik şişlerin de inmesi için en az 8-10 ay geçmesi gerekiyor.
Ha, evet. Peki şunu da çok duymaya başladım hocam son zamanlarda. Kalın burun derisi. Kalın burunlu, yani nasıl söyleyeyim hocam? Kalın deriye sahip olan burunlarda ameliyat daha mı zor gerçekleşiyor?
Karne. <laughs> Hayır, benim için zor değil. Ya o bazı doktorlar için olabilir, bilmiyorum. Ona göre ameliyatımızı ona göre yapıyoruz.
Ama böyle bir sorun teşkil etmiyor yani.
Yok, benim için teşkil etmiyor.
Hı hı. Peki hocam en sık korkulan, yani ameliyat sonrası süreçte korkulan bir durum var. Burnuma darbe alırsam ne olur diye.
Şimdi ameliyatta kemikleri de kırdığımız için burun kemiklerini repozisyon oturtuyoruz ve önce alçıya alıyoruz oturması için, sonra bandaj. Bir süre daha darbe almaması, <clears throat> tam kemiklerin, kırılan kemiklerin tam kaynaması, oturması için en az 1,5-2 ayın geçmesi gerekiyor.
Ne kadar süre dikkat edilmeli? Hı hı.
Tabii 1,5-2 ay içinde sert bir travmaya maruz kalmaması gerekiyor ama ufak tefek şeylere bir şey olmuyor, oturmuş oluyor yani.
Hı hı. Mesela şöyle yanlışlıkla bir çarpsam burnu.
Hayır, o kadar <laughs>
<laughs> Ondan bir şey olmaz diyorsunuz.
o kadar ufak tefek şeylere bir şey olmaz.
Evet.
Evet.
Peki diyelim ki yani kimsenin başına gelmesin diyelim.
Hı. Hı.
4 ya da 5. ayda bir darbe oldu.
Hı. Hı.
O burnu çok etkiler mi?
Sert darbe gelirse, nasıl ki normal bir buruna gelen bir darbe burunu kırıyorsa veya çökertiyorsa veya yamultuyorsa ameliyatlı buruna da aynı etkiyi gösterir. Ama o zaman lokal anesteziyle redüksiyon, repozisyon yapıyoruz. Tekrar ameliyata gerek olmadan, ama ilk hafta içinde olursa.
Hı hı.
Parmağımızla pozisyon tekrar eski pozisyonuna getiriyoruz.
Memnuniyet oranınız nedir hocam hastalarınızın?
Valla genelde benim, yani bilemem, hastalar daha iyi bilir ama <laughs> benim hinterlandımdaki hastalar tavsiyeyle gelir.
Hı hı.
Hasta hastaya söyler, tavsiye eder, öyle geliyorlar. Ben reklama girmiyorum. Bugün işte bu televizyon sizin önerinizle oldu.
Evet.
Genelde reklama girmiyorum. İhtiyacım da yok. Yani çok gene de memnun kalıyorlar ki hastalar hasta gönderiyor.
Memnun kalıyorlar. Ben kendim söylemem. Hı hı.
Evet, evet.
Söylemek gerekirse, yani gerçekten yayında olduğumuz için söylemiyorum.
Hı.
Çok memnun kaldım ve çok soru da sordum size zamanında, hatırlıyorsunuz.
Evet, teşekkür ederim sana. <laughs> Evet, evet,
Bu nasıl olacak, şu nasıl olacak diye. Çünkü hastalar tabii ki tedirgin oluyor haliyle büyük bir değişikliğe girdiği için.
evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Bu süreci de iyi yönetmek gerekiyor hocam.
Hı. Evet, evet.
Evet.
Elimizden geldiğince hem psikolojik hem ameliyat veya post-op bakımlarda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Peki buruna şekil verirken tabii ki yüz de çok önemli. Siz genelde doğal burun mu yapmayı tercih ediyorsunuz yoksa biraz daha estetikli isteyen kişilere de öyle mi yapıyorsunuz?
Şimdi genelde doğal burun yapıyoruz. Burunu yüzüne uyan bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. O da yılların birikmiş bir tecrübeden kaynaklanan bir görüşümüz var. Bu burun nasıl bu yüze uyar? Nasıl bu yüze bir burun yapalım diye. Ona göre yüzüne uygun bir burun yapmaya çalışıyoruz. Ama bazı hastalar da özellikle gençler, özellikle kızlar biraz belli olsun, biraz kalkık olsun falan böyle şeyler oluyor, istekler oluyor ama onun doğru olmadığını anlatıyorum.
İstekler oluyor.
Çünkü ileriki yaşlarda pişman olacağını söylüyorum ama gene de orta yolu buluyoruz.
Hem doğal hem biraz daha belli olan bir burun oluyor.
Evet.
Hocam burun ameliyatı ile ilgili merak edilenleri sordum. Bir de aynı zamanda kepçe kulak ameliyatı da yapıyorsunuz, değil mi?
Evet, kepçe kulak ameliyatı yapıyorum.
Orada hastalarla nasıl bir diyalog oluyor?
Ya kepçe kulak ameliyatı çok fazla olmuyor. Yani burunda mesela 10 tane yapıyorsak kepçe kulak bir tane olur. Onları lokal anesteziyle yapıyoruz. Bazen burunla birlikte aynı seansta da yapıyoruz. Kulak kepçe ameliyatı çok zor bir şey değil. Burun ameliyatı çok fonksiyonel bir organ olduğu için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok daha fonksiyonel ve doğal yapmamız gerekiyor.
Peki hocam burada burun ameliyatı olmak isteyen hastalar vardır. Çok sayıda var hala. Ne önermek istersiniz bu süreçte, doktor seçiminde ya da ameliyat sürecinde?
Şimdi araştıracaklar, tavsiye alacaklar. İlk duydukları doktora teslim olmasınlar, iyice araştırsınlar, yaptıkları burunları görsünler. Bunları tavsiye edebilirim.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için ve yine tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Burnumu ben çok beğendim.
<laughs> Evet, daha da güzel olacak.
Doğal bir burun istiyordum.
Daha yeni olduğu için şişler inince, daha minimal şişler inince daha da güzel.
Daha da oturacak, evet. Şu an daha yeniyim. Bir yıl sonra daha da inmiş olacak.
Evet, daha da güzel olacak. Evet.
Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
<laughs> Okey.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.